Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere tavuklarımızla ilgili son durumları göstereceğiz. Şu an tavuklarımız dışarıda geziniyorlar. Bir de bir tane de yeni tavuk aldım arkadaşlar. Onu göstereceğim şimdi. Horozumuz. Bu tavuğumuzu kesmeyi düşünüyordum. Yumurtlamıyor diye ama yumurtlamaya başladı arkadaşlar. Şu kahverengi köy tavuğumuz da yumurtluyordu. O kesti şimdi. Öyle galiba değişiyorlar onlar. Horozumuz ötüyor. Şöyle şuraya karpuz kabuğu atmıştım arkadaşlar. Ee, karpuz, karpuz kabuklarını yemişler ama ucunu hala yemişler. İki, onu da şey zamanı dün ikindi zamanı çıkar attım arkadaşlar. Şöyle kümeslerin içine bakalım arkadaşlar. Kümesleri arkadaşlar. Yumurta vardı şurada arkadaşlar, aldım o yumurtayı. Burası işte kümes, toprak içi. Şöyle folluğumuz var burada. İçerisi de işte öyle. Şöyle evet, burada böyle eskiden küçükken koyduğum kümes civcivleri. Bir de arkadaşlar şeylerimize, yeni tavuğumuza bakalım. Şöyle açalım, yeni tavuğumuza bakalım arkadaşlar. Şurada evet arkadaşlar, şu yeni tavuğum. Ee, fazla şu civcivlerim. Çıkalım, çıksınlar biraz. Bu civcivlerim çok büyüdüler. Galiba şu horoz giden arkadaşlar. Bu da tavuk diye umuyorum ama bilmiyorum. Pek emin değilim. Şu yeni tavuğumuza bakalım arkadaşlar.
Bunun da tavuk gibi sanıyorum ama.
Evet, şu yeni tavuğumuz. Bilerekten almadım onu diğer kümese. Çünkü çok dövüyorlardı arkadaşlar. Dövdükleri için de buraya aldım ben. Şey arkadaşlar şuraya bir göstereyim. Bu tavuğumuzu şuraya almıştım normalde. Ama döve döve şuranın arasına sıkıştırmışlar hayvanı. Ben de o, o yüzden aldım buraya. Yani şurada şurada folluğumuz folluğumuz var. Evet. Gurkumuza bakalım istiyorsanız arkadaşlar. Gurkumuz arkadaşlar. Gurkumuzun da şeylerini, yumurtalarını kontrol ettim arkadaşlar. Şunun arkadaşlar. Şöyle şununla köpek bulamadım, buraya koydum. Buraya koydum işte yumurtayı kontrol ettim. Ee, bir de şöyle altına bakalım gurkumuzun. Böyle bunları kontrol ettim. Bir tane de bıldırcın yumurtası koydum altına arkadaşlar. Çıkarsa. Bu koyduğum yumurtalar da cins bir tavuk. Astrolop galiba arkadaşlar. Pek emin değilim ama astrolop diye umuyorum. Siyah bir tavuk. Ama cins. Horoz, horozu da cins arkadaşlar. Ve şöyle tavuklarımıza bakalım gidip. Bir saniye. Tavuklarımıza bakalım.
Gidip bir bakalım. Evet, civcivlerimiz şurada. Civcivlerimiz. Hangisi tavuk olduğunu pek emin değilim ama ona şu galiba horoz diye biliyorum. Evet, şurada tavuğumuz şimdi karpuz yiyor. Diğerleri de fazla yanaşmıyor onunla. Şu tavuğumuz güzel bir tavuk. Daha iki gün önce aldım. Tavuklarımız deşeniyor. Şuralara buğday ektik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeşil yeşil çıkıyorlar. Buğday ektim. Onları seviyorlar. Oraya çıktığı zaman bir şey olmuyor arkadaşlar. Şuradan horozum. Deniz horozum. Güzel horozum arkadaşlar. Kedi yavruları var arkadaşlar burada ama bir şey yapmıyorlar. Şurası kümesim. Ben zaten dün, dün evet bugün aldım yumurtalarını tavukların. Şurada burası da benim bodrum katımız. Şurada folluğumuz var. Yeni tavuğumuz yumurtlar diye buraya koydum ama yumurtlayacağını sanıyorum, böyle arada bir bak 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 ediyor. Ben bütün tavuklarımı kendime alıştırdım arkadaşlar. He, ilk geldiklerinde hepsi benden korkup kaçıyordu. Ya da elime aldığımda çok bağırıyorlardı. Bunları seve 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 alıştırdım. Şimdi e, elime aldığımda hiç bağırmıyorlar arkadaşlar. Şu civcivlerimiz küçüktü. Çok küçüklerdi. Büyüttüm onları. Bu kadar oldular maşallah. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda görüşmek üzere. Beğenip beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenip abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. İyi günler.